Herkese merhaba. Şimdi sizlere Canon dijital kameralarda Wi-Fi özelliğinin nasıl kullanıldığı uygulamasıyla beraber kısaca bir göreceğiz. Kameramızı açıyoruz. Kamera ayarlarına gidiyoruz. Kamera ayarlarında Wi-Fi Bluetooth bağlantısı var. Burayı tıkladığımız zaman daha önce bağlantı yaptığımız için eski bağlantıyı görüyor. Daha önceki Wi-Fi bağlantısı biz denedik. Şimdi onu silip tekrar bağlantı kuracağız. Akıllı telefona bağlan seçeneği var. Bağlanılacak cihaz ekle diyoruz. Camera Connect uygulaması. Bu uygulamayı cep telefonuna kurmamızı isteyecek. Evet, şimdi Android için kare kod gösteriyor. Gördüğünüz gibi. QR kodu okutarak uygulamayı kuruyoruz. Evet, Play Store bağlantısını buldu. Android telefonuna Camera Connect uygulamasını kuruyoruz. Wi-Fi üzerinden bağlan seçeneğini seçiyoruz. Dijital kameranın şifre ve cihaz ismi burada çıkıyor. Şimdi buradan Camera Connect uygulamasını indirdik. Her şeyi kabul ediyoruz. Şimdi başla. Kolay bağlantı kılavuzu. Onu tıklıyoruz. İlk kez bir kamera, video kamera bağlama. Evet. Örnek EOS 5D Mark 4. Bizim cihazımız neydi? Canon PowerShot G7X. G7X. PowerShot G7X seçtik. Kameranız bu mu? Evet. İleri diyoruz. Kameranın Wi-Fi düğmesine basın diyor. Şurada yan tarafında Wi-Fi düğmesi var. Ona bastık. Bastığımızda burada akıllı telefona bağlan seçeneği çıktı. Connect, karekod göster. Tamam. Karekodu gördük zaten. Wi-Fi üzerinden bağlan. Cihaz bağlanmayı bekliyor. Video kamera. Cep telefonundan ileri gidiyoruz.
Telefonun Wi-Fi ekranını açıyoruz. Cihazı görmemiz gerekiyor. Canon G7X çıktı. Bağlan diyoruz. Burada şifre soruyor. Şifreyi, kameranın üzerinde yazan şifreyi giriyoruz bağlantı için. Bağlan dedik. Bağlantıyı koru dedik. Bağlantı sağlandı. Camera Connect uygulamasına geçiyoruz tekrar. Camera Connect uygulamasını tıkladığımız zaman bağlantı sağlandı görünüyor. Burada kamera üzerinde de bağlantıyı kabul ediyoruz. Tamam diyoruz. Şu an bağlantımız kuruldu. Ayarı onayla diyelim. Evet. Wi-Fi bağlantısı kuruldu. Uzaktan canlı izleme çekimi tıkladığımız zaman kamera otomatikman açılıyor. İstediğiniz yere odaklayıp fotoğraf çekebiliyorsunuz. İsterseniz buradan ayarlara girebiliyorsunuz. Kamera ayarlarına buradan girerek kameranın ayarlarını değiştirmeniz mümkün oluyor. Tarih, saat ayarları buradan da yapılabiliyor. Konum bilgilerini isterseniz cep telefonundan kameraya gönderebiliyorsunuz. Çekimlere konum bilgisi ekliyor. Kameranın ismini değiştirmeniz mümkün. Otomatik aktarımı seçtiğiniz zaman kamerayla çekilen görüntüleri otomatik olarak Wi-Fi ile telefona indirir. Otomatik aktarım videolara uygulanmadığı yazıyor burada. Tabii şimdi 4K görüntüyü aktarması çok kolay olmasa gerek. Camera Connect uygulamasıyla dijital kameranın ekranını cep telefonunuzdan izleyebilmeniz mümkün. Uygulamanın kullanımı bu kadar basit. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.